Selamünaleyküm. Müsaade var mıdır?
Buyur Hamza, ne demek? Dediğim gibi eğer malları sağlam istiyorsa bu bedeli ödemeli. Teklifimi tez ulaştır ona.
Siz hiç merak etmeyiniz.
Gel hele. Hayırdır Hamza? Nedir seni uyutmayan?
Teklifin hala geçerli midir?
Demek Alp'ımızı uyutmayan buymuş. Bak Hamza, benim mallarımı ve canımı koruyacak yiğitlere ihtiyacım vardır.
Karlı mıdır peki?
On bin baş koyundan daha karlıdır. Var mısın?